mister Cat hadi koş çabuk.
Koşuyorum koşuyorum.
Koş. Aa, annem, annem nerede? mister Cat annemiz yok.
Bilmiyorum nerede? Nereye gitmiş?
Anne neredesin? Aa, gerçekten annemiz yok. Babamız nerede?
Ya aşağıya da bakalım belki.
Babamız da yok.
Gerçekten yoklar.
Anne, baba neredesiniz? Aa, gerçekten yoklar.
Baba, baba. Evet, gerçekten yok.
mister Cat hemen gel. Evi kilitleyip annemizi arayalım.
Olur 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 arayalım hemen annemizi.
Çalıyor şu an. Heh, alo anne neredesiniz ya? Ne, gerçekten mi? Tamam tamam. Dikkat ederiz. Hadi bay bay.
Ne oldu neredeler?
Mister Cat inanamıyorum.
Ne oldu?
Annemizin ve babamızın acil bir işi çıkmış ve hafta sonu yoklar. Ev bize kalıyor. Parti yapacağız.
Yes. İşte bu. Çok güzel bir hafta sonu olacak.
Yuppi. Evet çok mutlu oldum gerçekten. Hadi bakalım o zaman hemen mükemmel hafta sonuna başlamadan önce bence şimdiden ödevlerimizi halledelim de sonra annemiz gelince bize kızar.
Olur olur çok mantıklı.
Ben hemen ödevimi yapacağım.
Hem okuldan yeni geldik çantamızı direkt.
Evet. Ben hemen ödevimi yapacağım. Sonra da çantamın içine abur cuburlar dolduracağım. Ve bu abur cuburlarla istediğimiz her dakika bir şeyler yiyip içebileceğiz mister Cat.
Çok iyi fikir. Ben de doldururum hem abur cubur bir sürü abur cuburumuz olur.
Evet, bir de topladığımız paralarla abur cubur seti isteriz. Bir sürü eve yemek isteriz. Parti yaparız. Korku filmi izleriz. Çok eğlenceli olacak ya.
Bence de çok eğlenceli olacak. Bence de. Hızlı hızlı ödevlerimizi bitirelim de partiye hemen başlayalım.
Evet bence de. Önce ödevlerimizi bitirelim. Sonra güzel güzel partimizi yaparız zaten.
Bence de.
Benimki bitti. Yuppi.
Ben de son sorudayım hemen bit.
Ama ben şimdi gidip elimi yüzümü yıkayıp yıkanacağım. Dışarıdan geldik. Ellerimi yıkamalıyım.
Evet, benimki de ben de aşağıda yıkanıyorum.
Bu biraz burada annem ve babam yokken jacuzzi keyfi yapayım ya. Oo, çok güzel. Biraz da şurada yıkanayım.
Ah, her yer mis gibi elma kokuyor.
Ben de yıkanayım.
Annem yokken onun makyaj malzemelerini de kullanayım biraz ya. Hep merak ettim nasıl olacağım diye. Şöyle birazcık allık süreyim. Şöyle birazcık daha far süreyim. Heh. Azıcık daha rimel. Son olarak rujumu da süreyim. Evet, nasıl oldu?
Aa, Roblox cadısı. Anneme benzemişsin.
Ya evet. Bence çok güzel oldum.
Bence de çok güzel.
Evet, şimdi parti başlasın. Yuppi. Hatta korku filmi izleyerek mi başlasak? Bütün ışıkları kapatalım.
Çok mantıklı.
Oh.
Hemen dolaptan cips alayım ben.
Ben de bütün abur cuburları çantama dolduracağım. Aç bakalım.
Doldur, dolduralım, dolduralım.
Bu lanetli. Duruyorum.
Dolduralım, dolduralım.
Ah. Abur cuburları doldurdum. Şimdi güzel maymuncuğuma sarılıp korku filmi izleyebiliriz. Önce bir korku filmi ayarlayalım. Bu olsun bence.
Bence de bu olsun.
Hadi izleyelim.
Oo, ara- arabaya ne oluyor orada, patlıyor sanki.
Bilmiyorum, çok değişik şeyler oluyor ya. Bence birazcık. Oh.
Tadı çok güzelmiş ya.
Aynen, annem olsa izin vermezdi. Şimdi istediğim kadar cips yiyebilirim.
Evet, ben de.
Ah, çok güzel. Çok korkunçmuş bu film.
Bence de.
Adamı kaçırıyorlar.
Biz evde yalnızız, ben bu gece uyuyamayacağım galiba.
Ay, ben de uyuyamayacağım. Korktum ya.
Gerçekten çok korkunç.
Evet, gerçekten.
Adamı nereye getiriyor? Maskeleri çok korkunç değil mi?
Ben bize mısır yapıp geliyorum.
Tamam, bekliyorum.
Orada küçük siyah bir bebek var.
Ha, al sana da mısır.
Teşekkür ederim.
Benimki. Azıcık da mısır yerim ya.
Evet. Oo, çok güzel olmuş. Eline sağlık.
Afiyet olsun. Ay çok korkunçmuş. Keşke bunu izlemeseydik gerçekten. Evlerine giriyor. Baksana gizlice hem de. Ve onlar da evde tek.
Evet.
Bizim gibi.
Evet, evet, sanki bizim yaşlarımızda gibiler.
Evet.
Şimdi bizim de evimize birisi girerse
Şimdi ne yapacağım biliyor musun mister Cat? Annemiz gibi davranıp eve bir sürü abur cubur ve yemek isteteceğim.
ne yapacaksın Roblox? Çok mantıklı.
Alo, merhaba. Ben Elma anne. Çocuklarım evde de yemek yetiştiremeyeceğim onlara. Onlara büyük abur cubur setinizden bir tane, bir tane dondurma arabası, bir tane de büyük boy, hatta en büyük kral boy pizza gönderir misiniz? Evet. Evet, ödemeyi benim kartımdan yapabilirsiniz. İyi günler. Ay istedim mister Cat.
Çok güzel olacak. Güzel olacak. İstediğimiz her şeyden yiyebileceğiz.
Birazdan çok güzel şeyler gelecek eve. Çok mutluyum.
Ben de çok mutluyum.
Ama annemiz öğrenirse bize çok kızar ya.
Evet.
Umarım öğrenmez.
Olabilir.
Hepsini yeriz ki biz iki gün boyunca.
Bence de iki günde hepsini bitireceğiz. Sonra onları da dışarıdaki çöpe atarız. Deriz, başka komşu yemiş. Biz yemedik. Bu komşunun çöpü.
<laughs> Evet bence de çok mantıklı.
Değil mi?
Evet. Ay mister Cat aşağıdan ses geldi.
Başına ses.
Evet bakalım mı?
Hadi bakalım.
Ya. Bizim odamız temiz. Bizim banyomuz da
Evet. Evet.
bir odası. Evet, buranın arkasından ses geliyor sanki. İçine giriliyormuş. Gizli bir alan var evimizde mister Cat. Ailemiz niye böyle bir şey yapmış?
Gerçekten gizli bir alan var. Bilmiyorum neden böyle bir şey yaptı.
Bilmiyorum. Kapıyı da açalım da hadi yukarı çıkalım.
Aa, kapı çaldı. Ve mister Cat. Tada! Işığı da açsana. Bir sürü abur cuburumuz olacak.
Bakayım.
Bak.
Bir sürü abur cubur. Her şeyden pizzamız bile var.
Evet. Evet, her şeyden var. Hatta bak bir de şu var. Dur şunu şuraya bırakalım. Bak. Kocaman bir dondurma arabası.
Arabası. Bir sürü dondurma ve yapma.
Evet, çok güzel. Hmm, ne koysam içine, ne koysam? Ee, bir şey koyamıyorum ben külah. Ha, çikolatalı yiyorum. Heh.
Ben de fıstık yiyorum.
Biraz da bundan yesem. Hmm, vanilya. Biraz da bunu yiyeyim. Buradan sınırsız dondurma yiyebileceğiz bu iki gün boyunca.
Hmm, çok iyi. Bunlar büyük ihtimal bu altındaki soğuk kalma şeyinden soğuk kalacak.
Evet, özel araba bu. Her zaman soğuk kalacak. Birazcık da meyveli yiyeyim ya. Her meyveden var bu dondurmadan. Çok güzel.
Bence de çok güzel.
Çok eğleneceğiz ya. Dondurmamızı yiyelim, sonra da tabletimizden Roblox oynarız, olur mu?
Olur, çok güzel olur.
Hem annemiz sadece günde bir saat oynamamıza izin veriyordu. Şimdi istediğimiz kadar oynayabiliriz.
Evet. Hafta içinde hiç izin vermiyordu derslerimiz var diye.
Evet. Derslerimiz varken haklı biraz ya. Biz çok oynuyoruz Roblox. Sonra derslerimize çalışamıyoruz.
Evet biraz.
Ama bu sefer derslerimizi bitirdik. Ve istediğimiz kadar da oynayabileceğiz. Hadi bence oynamaya başlayalım bile.
Evet, bence de.
Ben tabletimden oynayacağım.
Tamam.
Evet. Hangi oyuna girsek acaba? Dur bir bakayım. Hmm, bence Brookhaven girelim.
Bence de Brookhaven gibi.
Hem Brookhaven'a yeni bir tane saray gelmiş.
Saray mı gelmiş? Ne oluyormuş o sarayda?
Hiç bilmiyorum ki ben de. Ee, bir tane kanal vardı YouTube'da. Roblox Cadısı diye, o çekmişti. Çok gizemli bir saraymış. Sarayın içinde gizemler bile varmış. Gizli bir anahtar bile varmış.
Gerçekten mi?
Bence evet, girip o sarayda gizli anahtarı bulmaya çalışalım.
Tamam, olur olur. Deneyelim hadi.
Dur ben de senin yanına oturayım, birlikte bulalım bari.
Bence de bana.
Bir yandan da Roblox cadısının o videosuna bakalım da nasıl buluyormuş öğrenelim bari.
Evet, hem öğrenmiş oluruz hem de bilgilenmiş.